Değerli YouTube kanalı izleyicilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri seviyoruz değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyip diğer videolarımı da göz atmayı sakın unutmayın arkadaşlarım. Hoşçakalın arkadaşlarımız.